CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, bundan tam 27 yıl önce temeli atılan ve bugüne kadar temel atma işleminin haricinde hiçbir çalışma yapılmayan Niğde Havaalanı tabelasının bulunduğu alanda iktidarı sert sözlerle eleştirdi.
Binlerce dönüm arazi havaalanı olmak için bekliyor. 1995 yılında tabelası çakıldı, temeli atıldı. Buradaki bekçi emekli oldu. Ancak hala havaalanı ile ilgili çalışma başlamadı. Her seçimden önce siyasiler gelir, bakanlar gelir, Niğde'ye havaalanı yapacağız derler. Havaalanı olmayınca sanayi gelişmiyor, üniversite gelişmiyor. Bu bağlamda tarihi eser statüsüne artık geçecek düzeye eren bir tabelamız var. Niğde havaalanı yok, elimizde bir tabela kaldı. Niğdeliler havaalanını istiyorlar. 20 yıldır iktidarda olan Adalet Kalkınma Partisi her seçim öncesinde vaatte bulundu, havaalanını yapacağız. Hatta Binali Bey geldiğinde hızını alamadı. 2017'de Niğde'de havaalanı olacak, Niğdeliler uçacak dedi. Niğdeliler uçamadı. 55 tane havaalanı yapıldı. 51 il içindeydi Niğde. Havaalanı olmayan bölgede ender illerden biri Niğde kaldı. Niğdeli havaalanını istiyor. Artık tabela gelen geçenin resim çekineceği değil, yolculuk yapacağı uçakların yönünü göstersin. Onun için de bu dönemde bir kez daha yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Ya gelip seçimden seçime söz vermeyin ya da Niğde'nin havaalanını yapın. Arazi bomboş. Gördüğünüz gibi binlerce dönüm arazi havaalanı olmak için hiçbir amaçla da kullanılmıyor ve boş olarak tutuluyor.